Metrobüsler neden sık sık kaza yapıyor? İlk önce bu konuyla başlayalım.
Evet. Tekrar bir geçmiş olsun diyorum. Metrobüsle çok yakından geçmişte ilgilenen birisiyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı zamanında böyle biz de Ulaşım Daire Başkanı olarak, başkanlığı olarak bir metrobüs projesi hazırlamıştık. O zaman tabii merkezi yönetim bu karayollarına aitti o yolun kullanılma hakkı. Bize bu izni vermemişlerdi bin dokuz yüz doksan sekizli yıllarda. Dolayısıyla o zaman bu projeyi gerçekleştiremedik. Sonra Kadir Topbaş rahmetli başkan olduğu zaman ben o zaman bu projenin birkaç ay başkanlıktan geçtikten sonra İstanbul ulaşımına önemli katkı sağlayacağını söyledim. İlgisini çekti, sunum yaptık. Sonra çok ilgilendi ve iki bin yedide de e, bu hizmete girdi. O zaman tabii Başbakan, e, bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de desteğiyle ve, ve pandemi öncesi bir günde bir milyon yolcu taşıyan ve İstanbul'un toplu ulaşımındaki yolculukları en fazla yedi buçuk sekiz milyon düşünürsek, yani bir onda birinden fazla, pardon sekizde birinden fazlasını taşıyarak ulaşıma büyük katkı sağlıyor. Ve o günden bu zamana tabii iki bin yediden bu zamana on beş yıl geçti. Metrobüs araçları yaşlandı, kilometreleri arttı. Benim tahminim eski araçlar bir milyon kilometrenin üzerinde. Ve pandemiden sonra da yine bu sisteme olan talep artmaya başladı. Yine eski rakamlara ulaştı. Şimdi burada en kritik nokta Resul Bey, böyle bir sistem bir milyon bir yolcu taşıyan sistemin inisiyatifi tamamen sürücünün elinde. Sürücü yani yorgun olabilir, dalgın olabilir, işte bir hastalığı olabilir, uykusuz olabilir. Bu milyonlarca yolcuyu sürücüye bırakmamak lazım. Yani ne yapmak lazım?
Evet, ne yapmak lazım Mustafa Hocam?
Bunu teknolojiyle desteklemek lazım. Yani bir hava yolunda olduğu gibi, hava yolunda da bir pilotu düşünürsek o da milyonlar taşıyor. E burada da milyonlar taşınıyor. Ama orada hem sağlık açısından, muayeneler açısından, denetim açısından, hem uçağın kullandığı teknoloji açısından büyük farklılıklar var. Biz de işte bu artan yolculuklarla beraber daha önce o önerdiğimiz ve başarılı olan bu sistemin hem kapasitesinin hem güvenliğinin artmasına yönelik de bir proje gerçekleştirmiştik. Sayın Binali Yıldırım Bey'in başkanlığı zamanında bunu sunmuştum. Binali Bey de bunu portföyüne almıştı. Sonuçta Ekrem İmamoğlu Bey başkan seçildi. Bir gün o pandemi sürecinde valilikte beraberken bu projenin öneminden bahsettim. İlgisini çekti, Y T T temasa geçti ve biz İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak bu metrobüs projesinin kapasitesinin artmasına ve Güvenliğinin artmasına yönelik çok önemli bir dönüşüm projesi yaptık. Burada da amaç işte bunu bir otonom hale getirmek, elektrikli hale getirmek emisyon açısından, güvenlik açısından ve bu projenin mutlak surette uygulanması İstanbul'da yaşayan on altı milyon açısından bir yılda neredeyse on altı milyon daha geliyor. Çok önemli. İşte kazaya baktığımız zaman Resul Bey ne olmuş?
Evet.
İki araç kafa kafaya çarpışmış. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Neden çarpışıyor hocam? Yani bunun sebebi nedir?
Ha, bunu işte şimdi oraya geliyorum.
Şoför hatasından dolayı mı?
Resul Bey oraya geliyor. İki araç kafa kafaya çarpışmış. Ya bir metrobüse özel bir yol ayrılmış. Özel bir yolu var. İki ayrı şerit var. Dolayısıyla fizik engelli ayrılmamış olsa bile birisi bir soldan gidiyor, diğeri sağdan geliyor. E şimdi kafa kafaya çarpışmasının nedeni mutlak surette bu yargıya intikal etmiş, bu kadar yaralı var. E, bilirkişi raporlarını verecek, araç incelenecek. E, buradaki kazan neden ortaya çıkacak ama kırk üç yıllık tecrübemle söylüyorum, sürücü şerit ihlali yapmış. Kafa kafaya çarpmış. Orada demek ki bir sürücü hatası var, şerit ihlali var. Bir de iki araç daha gelip çarpmış. Onlar da yeterli takip mesafesini bırakmadığı için, yine insan marifetiyle yapıldığı için bırakmamış, gelmiş çarpmışlar. Bu büyük olay meydana gelmiş. İşte eğer bunun teknoloji ile yüklü bir işletilmesi mümkün olsa şerit ihlali yapmasına imkan yok. O takip mesafesini daraltmasına imkan yok. Zaten benim bildiğim kadarıyla metrobüs kullananlar da bilir. Şerit ihlali konusunda sesli uyarı veriyor. Yani sürücü birazcık kaydırdığı zaman şeritten sesli buna ihbar veriyor ki aman dikkatli ol diye. E burada da bu aracın içindekiler mutlak surette bunu görmüş, yaşamışlardır. Sonuçta e, benim yüzde doksan dokuz kanaatim, bilirkişi incelemesinde çıkacaktır ortaya, e, bir sürücü hatası olduğu bir açık gerçek. Zaten Türkiye'deki trafik kazalarına baktığımız zaman da yıllardır bu işle ilgilenen bir kişi olarak ölümlü yaralanmalı kazalarda son on yılı alayım fazla zamanınızı almadan, sürücü hatası yüzde doksan, yüzde doksan, yüzde doksan. Şehirler arası yollarda oluyor. Metrobüste daha önce kazalar oldu ama böyle bu kadar sayıda yaralanmalı bir kaza olmadı. Daha önce bariyerlerde sıkıntı oluyordu. Kadir Topbaş zamanında bir dönemde ona danışmanlık yaparken aman başkanım bu bariyerleri muhakkak Avrupa Birliği normlarına göre değiştirmemiz lazım. Sıkıntı olur. Hemen hassasiyet gösterip o Avrupa <clears throat> Birliği'ne uygun bariyerlere göre değiştirmişti. Şimdi de buradan yeni yönetime, bu şehir hepimizin, bu kadar milyonlar yaşıyor. Bu e, sürücü marifetiyle böyle bir sistem, bir milyon yolcu taşıyan bir sistem e, bu e, şey yapılamaz. Yani e, sürücü marifetiyle sürücünün inisiyatifine bırakılamaz.
Evet.
Yarın okullar açılacak, talepler iyice artacak, kış mevsimi geliyor, yolda ıslak olacak, kar buz olacak, kayması, daha kazaya karışma riski artacak. Dolayısıyla bir an önce hiç değilse kapasiteyi arttırmasak bile trafik güvenliğini artıracak bir teknoloji yüklemek lazım. Bunu Allah'a şükür Türkiye'de yerli ve milli şirketlerimiz var savunma sanayinde hizmet veren. Onlarla da temasım var. Bu İ E T T'ye e, üniversite olarak yaptığımız projede rahatlıkla teknolojiyle beraber sürücünün inisiyatifine bırakılmadan e, bu trafik kaza riskini sıfıra düşürecek e, teknolojik destekler verilebilir, hem de yerli ve milli. Belediyemizin mutlak surette buna dikkat etmesi lazım. Bu arada tabii kazanın nedeni ben kişisel görüş olarak sürücü hatası diyorum ama incelemede araçta bir hata var mı yok mu? Bu aracın da öğrendiğim kadarıyla yeni araçlardan olduğunu, dolayısıyla bakımda bir sıkıntı var mı? Bakım konusunda da e, gereğinin yapılıp yapılmadığı zaten e, incelemelerde ortaya çıkar. Ama tekrar söylüyorum, e, açık ve net benim kişisel görüşüm, hep altını çiziyorum. Bir sürücü hatasıyla bu kazanın meydana geldiği görülüyor.
Evet.